O da yerini alıyor. Start verildi ve Çaldıran koşusu başladı. Orta kulvardan gelen 1 numaralı Güngör Baba liderliği almıştı. En iç kulvardan 12 numaralı Lucky Moment temposunu artırdı gibi farkı bir anda 3 boya kadar çıkardı. 1 numaralı Güngör Baba ikinciye girerken 2,5 boy kadar gerisinde 4 numaralı Night Falcon. Onun 2 boy kadar gerisinde iç kulvarda 9 numaralı Calypso Sis sağrısında orta kulvarda 10 numaralı İkram Kız 1,5 boy kadar geride iç kulvara yakın 5 numaralı Oğlum Berat sağrısında 8 numaralı Bici Bici onun 1,5 boy kadar gerisinde 11 numaralı Line Wind onun 2 boy kadar gerisinde 3 numaralı National 2 boy geride 2 numaralı Kanas daha sonra 7 numaralı Wolves Ranch dışında 6 numaralı Rainer sırasıyla son 1000 metreye giriliyor. Koşunun lideri 12 numaralı Lucky Moment, aradaki fark 5-6 boya kadar çıktı. 1 numaralı Güngör Baba ikincilikte aradaki farkı azaltmaya çalışırken 2 boy kadar geride iç kulvarda 4 numaralı Night Falcon üçüncülükte. Onun 1,5 boy kadar gerisinde dış kulvarda 10 numaralı İkram Kız. Daha sonra 9 numaralı Calypso yarım boy gerisinde dış kulvarda 8 numaralı Bici Bici 1,5 boy geride iç kulvarda 5 numaralı Oğlum Berat, daha sonra National ve 11 numaralı Line Wind sırasıyla düzlüğe çıkılıyor. İç kulvarda 12 numaralı Lucky Moment önde, fark 3,5-4 boy kadar dışarıdan gelen 1 numaralı Güngör Baba farkı azaltıyor. Daha geriden dış kulvardan 4 numaralı Night Falcon'ın orta kulvardan da 11 numaralı Line Wind'in bariyer dibinden 5 numaralı Oğlum Berat'ın dışarıdan 10 numaralı İkram Kız ve 8 numaralı Bici Bici'nin atakları orta kulvardan gelen 1 numaralı Güngör Baba içeride. 12 numaralı Lucky Moment mücadelesinde dışarıdan 8 numaralı Bici Bici atak yaptı şimdi. Bici Bici liderliği aldı dışarıdan 5 numaralı Oğlum Berat geliyor dış kulvarda. 1,5 boy kadar 8 numaralı Bici Bici önde ve 8 numaralı Bici Bici Çaldıran koşusunu kazanıyor. 5 numaralı Oğlum Berat ikinci oldu. 11 numaralı Line Wind ve 1 numaralı Güngör Baba arasındaki üçüncülük kararı varış hakemlerine kaldı. 6. koşu olan Çaldıran koşusunu 8 numaralı Bici Bici Gökhan Kocakaya ile kazandı.